Bunu söylerken şöyle aklıma bir şey geldi. Yakında müzik çalışmalarımın arasında Boğaziçi Caz Korosu ve Magma ailesiyle birlikte bir şeyler yapacağım. Akapella.
Boğaziçi Caz Korosu.
Caz Korosu. Böyle bir şeyler yapacağız türküler.
Çok met ediyorlar onları, Boğaziçi Caz Korosu'nu.
Mesela, evet, evet.
Evet.
Mesela. Unutmadım, aklıma geldi. Haydaman da haydaman şu dağlar, sandalı da sandalı. Haydaman da haydaman kara dağların sandalı da sandalı. Vurulmuş da kanıyor Kerimoğlu'nun her yanı da her yanı. Vurulmuş da kanıyor Kerimoğlu'nun her yanı da her yanı.
Bravo! Harikuladesiniz arkadaşlar. Boğaziçi Caz Korosu.
Evet ve Bank ailesi.
Müthiş, müthiş. Buyursunlar efendim. Teşekkür ederiz harikulade.
Öyle bir sürpriz yaptık ya, bir şeyler.
Ya bayıldım, bayıldım.
<laughs>
Ben de seyirci diye bakıyordum. Ne güzel, ne güzel ee, kızlar, ne kadar çirkin oğlanlar gelmiş diyordum. Seyirci olarak şaka bir yana harikulade gençlerimizle gurur duyuyoruz. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Hoş geldiniz. Tekrar buraya, kabaremize bekliyoruz. Ne zaman isterseniz.
Beni çağırdığın zaman bir daha getiririm bak. Hani gelmesin filan.
Evet. Sen böyle topluca mı dolaşmak zorundasın? Garip. Evet, çok güzeldi. Çok güzel bir performanstı. Tekrar e, tebrik ederim. Haluk, diyorsun ki her dönemin muhalifiyim. Yarın benim sevdiğim parti, ki sevdiğim bir parti olduğunu sanmıyorum, sevdiğim parti başa gelse ona da karşı çıkacağım şeyler vardır.
<laughs> Yok şu anda.
Sanatçı dediğin olumlu olumsuz her şeyi söyler kardeşim. Bu çok güzel, çok yerinde bir açıklama. Tebrik ediyorum. Bunu insanlara anlatmak kolay değil.
Hiç kolay değil.
Hiç kolay değil. Çünkü Türkiye'miz e, çok partili hayatın başlangıcından beri partizanlıkla insanlar o kadar çok şey elde etmişler ki ticari kazançlar sağlamışlar, ihaleler almışlar, işlerini yürütmüşler. Üretmek yerine partizanlığı, ah, ahbap çavuş ilişkilerini buyursunlar.
Bir de ben ekleyeyim. Bir de ben, bir de kimlik kazanmışlar.
Kimlik kazanmışlar. Bütün bunlarla, yani kendisi yapmak, oluşturmak, namusluca çalışmak, elde etmek, hak etmek, bir iş kurmak, o işi uzun yıllar sürdürmek, zenginliği herkes için düşünmek. Bak, Türkiye'nin önemli zenginleri var. Türkiye kapitalist sistemle idare edilen bir ülke. Dünyadaki birçok birçok ülke gibi.